Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahablerinden bazılarıyla oturuyordu. O sırada genç ve hırslı bir adam yanlarına geldi. Adam heyecanla ve aceleyle sorular sormaya başladı. Ya Resulallah, insanların içinde kim cennete daha önce girecektir? En çok kim sevap kazanır? Hangi amel en kıymetlidir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve şöyle cevap verdi. Cennete en önce girecekler, Allah'a ve peygamberine iman etmiş, salih ameller işlemiş olanlardır. En çok sevap kazanansa Allah yolunda cihad eden ve sabredenlerdir. Genç adam tekrar sordu. Peki ya Resulallah, benim gibi genç bir adam için hangi amel daha faziletlidir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derin bir sesle şöyle buyurdu. Gençlikte yapılan takva ve güzel ahlaktır. Çünkü gençlik, şehvet ve heveslerin en çok olduğu zamandır. Eğer bu dönemde kişi Allah'a yönelip kendini koruyabilirse, o ameli Allah katında çok kıymetlidir. Adam biraz düşündü ve sonra sordu. Ya Resulallah, bazen insan çok şey ister ama elde edemez. Bu yüzden üzülür. Böyle zamanlarda ne yapmalı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözlerini gökyüzüne çevirdi, sonra tekrar genç adama baktı ve şöyle dedi. Sabır genç, her zorluk, her kayıp Allah'ın izniyle bir hikmet taşır. İnsan sabrederse sabrının karşılığını hem dünyada hem ahirette alır. Unutma, dünya geçicidir, ahiretse kalıcıdır. Adam, ya Resulallah, bazen insanlar zalim olur, kötü davranır. Bu nasıl karşılanmalı diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kötülüğe kötülükle karşılık vermek kalbi karartır. En güzeli kötülüğe iyilikle cevap vermektir. Çünkü iyilik kalpleri yumuşatır, kötülükse daha çok nefret getirir. Allah'a güven ve onun yardımını bekle. Genç adam derin bir nefes aldı, sonra peygambere, "Ya Resulallah, senin ümmetine olan sevgin ne kadar büyüktür?" diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözleri yaşararak şöyle dedi. Ben ümmetimden razı olmadan, onlar cennete girmeden ben cennete girmem. Onların mutluluğu benim mutluluğumdur. Onların acısı benim acımdır. Onlar için Rabbime devamlı dua ederim. Sahabeler bu sözler karşısında duygulandılar. O günden sonra genç adam hayatına daha çok yön verdi. Sabretti, iyilik yaptı ve Peygamber Efendimizin yolunda ilerledi.